Herkese selam millet. Yeni bir videoda hoş geldiniz. Başlıktan da anlayacağınız üzere bir buçuk yıl sonra hızlı oyuncu nasıl satılır, yani transfer videosuyla karşınızdayım. O video kanalımızın en çok izlenen videosu oldu. Beni de çok ön plana çıkaran bir video oldu ve ben bu videoyla birçok insanı O S M hakkında çok geliştirdiğimi düşünüyorum. Ee, bu videoda onu destekler niteliğinde yeni hali olacak. Ee, bilinmesini isterim ki ben geri döndükten sonra ilk uzun soluklu ligimi tamamladım. Lig hakkında da şöyle ufak bir şey gösterip direkt geçelim. doksan yedi gol atıp yedi gol yedik. Kadro değerinde ikinci ile makasımız iki katına çıktı. Gol kralı bizden çıktı. Üçüncü bizden çıktı. Asistte de ikinci sırada yer aldık. Lig tablosuna bakacak olursak namağlup bir şampiyonluk göstermiş olayım tekrardan. Ligimiz doluydu, oynayan oyuncular vardı fakat sonrasında istifa ettiler. Buradan da beni duyuyorlarsa, izliyorlarsa herkese selam olsun diyelim. Çok uzatmadan hemen transfer videosuna geçiş yapalım. Şimdi dikkat etmemiz gereken iki üç tane önemli hususumuz var. İlk olarak bunlardan bahsetmeden önce şunu size aktarmak istiyorum. Gerçek futbol gibi düşünmemiz gerekiyor. Bilmemiz gereken altın kural şu. Bir oyuncu çok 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 iyi bir oyuncu da olsa, Cristiano Ronaldo da olsa, Lionel Messi de olsa yaşları ilerledikçe değerleri azalır. Bir oyuncu beklenenin altında bir oyuncu olsa da, performansı düşük bir oyuncu olsa da yaşı küçük olduğu için değeri fazla olabilir. Şimdi bunu unutmuyoruz. Bu ne demek? Oyuncuların reytingleriyle yaşlarının arasındaki bağlantıyı kurmamız lazım. Şimdi bakın, ufak bir örnek verelim. Bruno Fernandes otuz bir yaşında yüz yirmilik bir kart. Neves yüz on yedilik bir kartken yüz otuz iki milyonluk bir değere sahip. Bakın, aralarında on yaş var. Aralarında üç rank fark var ve aralarında üç milyon bir fark var. Şimdi daha spesifik olarak bakın. Cubarsi on sekiz yaşında, Romero yirmi yedi yaşında. İkisi de yüz on altılık değere sahip. Ve bakın, Cubarsi'nin daha pahalı olduğunu görüyoruz. Şimdi altın futbol kuralı şudur. Bu da oyun robotuna yansımış bir şekilde sizlere gelecek. Pahalı oyuncu yaşına göre satılır. Ucuz oyuncu yaşına göre satılır. Çok temel bir prensiptir bu. Burada anlamanız gereken şey şu. Aynı değer aralığındaki iki oyuncunun normal satılması gereken aralığı ayarlarsanız genç oyuncunuz daha az satılacaktır. Bu yüzden yaşı ilerlemiş otuz yaş üstü oyuncularda ki oyun robotunun nasıl çalıştığını sizlere şu şekilde de gösterebilirim. Bakın. Oyun sizin güçlerinizi bu şekilde bölmüş vaziyette.
yüz, seksen beş doksan dokuz, seksen seksen dört, yetmiş beş yetmiş dokuz, yetmiş yetmiş dört, altmış altmış dokuz ve elli elli dokuz. Bakın direkt söylüyorum. seksen seksen dörtlük kartların hepsi, yani seksen seksen dört, yetmiş beş yetmiş dokuz, yetmiş yetmiş dört, altmış altmış dokuz ve elli elli dokuzluk kartların hepsini satarken direkt en sağa çekeceksiniz. O transfer barının en sağına çekip satacaksınız. seksen beş doksan dokuzdan sonra oyuncunun yaşı da işin içine girdiği için o bar beklenenden daha fazla kızarmaya başlayacak. Dünya yıldızı oyuncularda o bar direkt kızarık hale gelecek. Biz burada seksen beşten yüksek olan oyunculara nasıl satacağımızı anlatacağız. Ve bir diğeri yaş faktörü. Bakın yaş faktörü burada beşe bölünmüş vaziyette. yirmiden küçükler en değerliler, otuz dörtten büyükler en değersizler. Bunu unutmayın. Ve oyunun transfer simülasyonunda bu beş yaş aralığında göz önünde bulundurarak hareket ettiğini unutmamamız lazım. Şimdi oyuncuların o barlarını nasıl ayarlıyoruz? Buraya geleceğim. Bakın şimdi arkadaşlar. Bir transfer politikası der ki amacınız sattığınız oyuncudan daha iyi bir oyuncuyu satın almaktır. Buna tik atıyoruz. Şimdi bakıyorum ben. Örnek olarak Vinicius Junior'dan al-, ele alalım. Vinicius yirmi beş yaşında, yani en değerli hangi yaş grubuna bakıyorum? Hemen bunu buradan yetenek avcısı yaş seç. Bakın yirmiden küçük değil, yirmi yirmi dört değil, yirmi beş yirmi dokuz. Orta yaş grubunda. Orta yaş grubundaki bir oyuncunun satılmasını istediğiniz zaman sizin daha çok o oyuncunun barını transfer markete göre ayarlamanız gerektiğini göstereceğim sizlere. Bakın. Şimdi şuradan hemen oyuncularımı bir kaldırayım. Transferden kaldır, transferden kaldır. Bakın. Genel olarak oyuncular takımdan ilerletir, ilerletir, ilerletir. Belirli bir bir milyarlık bandı geçtikten sonra satışları çok yavaşlar. Bunu da şu şekilde transferlerden görebilirsiniz ki Juventus ve Roma ufak oyuncuları alıp satmış. Şurada iki adet güzel bir satış olmuş iki takım adına da. Ee, ve belirli bir noktada benim satışlarımın bakın yüz yirmi, e, burada almışız. Satışlara bakın yüz beş milyon, doksan bir milyon, işte yüz kırk dört milyon, yüz on milyonluk satışlarım olmuş ve ben bunları nasıl yaptım? Bakın şimdi dikkatli izliyorsunuz. Burada şuna bakıyorum. Şimdi yüz on altılık bir Olise var yirmi üç yaşında. yüz on altılık bir Olise'yi ben takımıma katmak istediğim zaman hemen şurada sale yazıp yazmamasına bakıyorum. Şimdi sale demek oyuncunun şu an ucuz fiyattan satışta olduğunu gösterir. Yani siz yirmi üç yaşında, yani yirmi yirmi dört yaş grubundaki bir oyuncunuzu yüz on altı değere sahipse yüz otuz milyona çok rahat satabileceğinizi gösterir bu size. Fakat ben bu oyuncuyu almak için yüz on altıdan daha düşük bir oyuncu vereceğim ki oyun şeyim artsın, değerim artsın. Şimdi bakıyorum. Omar Marmoush mesela.
elli dört nokta dört milyon değere sahip, yüz altı rating. Şimdi ben hiçbir şekilde bu oyuncunun barını buraya çeksem bunu satamam. Çünkü mantık çerçevesinde oyun size sunduğu simülasyonda diyor ki yirmi üç yaşında, yani bir alt yaş grubundaki oyuncuyu yüz on altı ratinge sahip olmasına rağmen ben sana yüz otuza veriyorum, çok ucuza veriyorum diyor. Ama biz gidip yüz altılık bir oyuncuyu ondan daha üst bir yaş grubuna sahipken yüz otuz altıya satamayız. Bunun yerini bulmak için yapmamız gereken bir iki tane basit oy-, e, e, durum var. Şimdi bunlardan bahsedelim. Omar Marmoush'u ben geri çıkardım şu anda. Hemen geldim transfer listesine bakıyorum. En yakın kim var? Mesela Joao Pedro yüz beş, altmış iki nokta altı sale yazıyor. Aşırı ucuz bir fiyata. Ve bakıyorum Matheus Cunha yüz on üç reytinge sahip, yüz dört milyon, aşırı ucuz bir fiyata. Yanındaki sale'lar aşırı ucuz olduğunun göstergesidir. Bakın şimdi Marmoush'un değeri yüz altı. Benim burada bunu yükselteceğim kart hangisi olabilir? Kesinlikle Cunha olabilir. yüz dört milyon. Şimdi Cunha ile ikisi aynı yaşta. yirmi altı yaş, üçüncü yaş grubundalar. Bu yüz dört milyonun çok ucuz olduğunu gösteriyor bana. Hemen bakıyorum. yüz dört milyonun aşırı ucuz olduğunu gösteriyor bana. Bu demek oluyor ki benim dikkat etmem gereken en önemli şey şu. Ben bu oyuncunun barını buraya koyduğum an bakın çok basit. Çok düz düşünüyorum. yüz altılık bir oyuncuyu satıp yüz on üçlük bir oyuncuyu alabilirim demeyi gösteriyor bana. Fakat oyun simülasyonu buna çok müsaade etmez. Çünkü yüz on üçlük oyuncunun en ucuz fiyatı bu. Siz bu aralıktaki bir oyuncuyu satmak istediğiniz zaman o oyuncunun böyle üç dört rating üstünü alabilirsiniz. yedi rating çok fazla. O yüzden biz burada Marmoush'u yüz dörde değil de koyarken daha çok doksan sekiz doksan altılık aralıklara koyuyorum ki ben bu oyuncuyu satıp üzerine ufak bir transfer bütçesiyle Matheus Cunha'yı alabileyim. Eğer Cunha yüz on üç değil de yüz on olsaydı ya da yüz dokuz olsaydı bu sefer fiyatlarını eşitleyebilirdim. Çünkü orada sale yazıyor. Aşırı ucuz demek bu. Aşırı ucuz olmasaydı bakın üst tarafta inceleyelim. yirmi altı yaşındaki bir Havertz yüz dokuz overall'a sahip. yüz on üçlük bir kart yüz dokuzdan daha ucuz olamaz mantıken. yüz dokuzluk kart yüz dokuz milyonsa yüz on üçlük kart en az yüz on beş yüz yirmi milyon falandır. Ama bu alınmadığı için sale duruma düşmüş. Yani oyuncunuzu alırken, satarken doğru aralığa nokta atışı yerleştirmeniz gerekiyor. Hemen farklı bir örnek verelim. Daha yüksek oyunculardan. Mesela orta sahama bakıyorum. yüz yirmilik Bruno Fernandes'im var. yüz on yedilik Neves'im var. Bu ikisi üzerine inceleyeceğim. Birisi otuz bir yaşında, birisi yirmi bir yaşında. Transferi açtım. Şimdi bakın burada bakıyorum Eze. üç yüz milyon yüz yirmi yedilik bir kart. De Jong'a bakıyorum. yüz on yedilik bir kart yüz altmış altı milyona sale yazmış. yüz yirmi yedilik karta sale yazmış. Şimdi ben hemen bakıyorum. Burada neyi yükseltebilirim ben?
yüz on yedilik kartım var. yüz yirmilik kartımı daha üste çekebiliyor muyum? yüz yirmilik kartımı yüz yirmi yedilik karta çekmek isteyeceğim mesela. Çünkü niye? Daha ucuzunu görüyorum şu an. Sale diyor. Şimdi yüz yirmi yedilik kart yirmi yedi yaşında. üçüncü yaş grubuna tabi. Benim kartım dördüncü yaş grubuna tabi. Çünkü Bruno Fernandes otuz bir yaşında. Şimdi bakıyorum Bruno Fernandes'in barını sonuna kadar çektim. Şimdi bakalım yaptığım şey mantıklı mı değil mi? otuz bir yaşındaki bir oyuncuyu ben yüz yirmi değerine sahipken üç yüz otuz dokuza koymuşum. Bu oyuncu oyunun sonuna kadar kırk gün simülasyonda kalsın ya satılmayacak. Ama ben bunu nasıl yükselteceğim? üç yüz milyonluk bir kart yüz yirmi yedi değerine sahip ve benden bir yaş daha küçükse ben şu ikisinin arasında bu kartı sokmam lazım. Ve bakın yine yedi rating fark var ve bu sefer yaş grubu farkı da var. Yaş grubu farkından biraz kıracağım ve rating farkının yedi olmasından biraz kıracağım. Şimdi ben Bruno Fernandes'in satılma fiyat aralığını iki yüz seksen iki yüz yetmiş dokuz bandına koyarsam yaptığım şeyin ne kadar mantıklı olduğunu siz de göreceksiniz. Bakın. Bir yaş grubu düşürmüş oldum. yedi rank fiyat farkı olmuş oldu aramda. Farklı oyuncuları alsat yaparak özellikle düşük oyuncuları, bakın seksen dörtlük bir Neves var. Ben bunu alacağım. Mesela alalım direkt. Neves'i aldım. Neves'i aldığım gibi hop seksen dörtlük kart çektim, en sona bu satılacak zaten. on dörtten aldım, yirmi yediye satıyorum. Orada on üç milyonluk bir karım var. Oradaki on üç milyonluk kar ettikten sonra getireceğim. Ben Bruno Fernandes'in satılmasını bekleyeceğim. Bruno Fernandes satıldıktan sonra ben gideceğim bu sefer üç yüz milyonluk kartı almış olacağım. Mantığınızı ne olursa olsun bu şekilde kullanmanız gerekiyor. Sale yazanlar oyun robotunun o aralık için en ucuz gösterdiği değerler. Sale yazmayanlar, yani ucuz yazmayanlar asıl olması gereken değer aralığıdır. Buna çok dikkat ederseniz yüksek reytingli oyuncularınızı çok rahat bir şekilde satıp kulübünüzü çok çok hızlı geliştirebilirsiniz. Önceki videoyu da izleyip bu videoyu da üzerine izlerseniz arkadaşlar transferi nasıl hızlı yaptığımı, nasıl sizlere beyan ettiğimde anlamış olursunuz. Bu videoluk benden bu kadar. Dikkatli dinlemenizi öneriyorum. Çok önemli şeyler anlattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.